Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda karışık içecekler yapacağız. Örneğin soru cevap olacak videomuz. Örneğin ben yalnız cevap mı verdim? Ömer abiyle Bünyamin ortak karar verip istediği bir içeceği dökecek. Doğru cevap verirsem ben istediğim içeceği dökeceğim. Sonda karışan bütün içecekleri bardağa bitirmemiz gerekiyor.
Evet, onu bitireceğiz tabii ki de.
Tabii bitirmemiz gerekiyor.
Soruları da hiçbirimiz hazırlamadık.
Çeşit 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 ürün var.
İbrahim abi sorularımızı soruyor.
Aynen. Zaten çeşit çeşit ürünlerimiz var. Hepsi karışınca içebilecek miyiz, kusacak mıyız artık?
Valla bence kanserojen falan olacağız.
Hastanelik mi olacağız? Onu video sonu göreceğiz.
<laughs> Hadi bak, başlayalım mı?
Başlayalım. İlk soru kimin olsun?
Doğru bilen kazanır. Öyle mi?
Aynen. Doğru bilirsen ben istediğim ürünü ekleyeceğim. Mesela
İyi, güzel.
Yanlış bilirse biz istediğimiz içecek atacağız.
örneğin soru. Ha.
Onun bardağına.
Hadi bakalım. Hadi ilk sorudan başlıyorum arkadaşlar.
İnşallah zehirlenmeyiz.
<laughs>
Başka bir şey istemiyorum.
Tek tek mi soruyorum? Eyüp senden başlıyorum o zaman.
Tek tek.
Benden başlasın böyle gelsin.
Tamam.
Tamam, sağdan başlasın.
Evini sırtında taşır, yavaş adımlarla ilerler, yağmuru sever, güneşte sık sık gizlenir.
Kaplumbağa. Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Hayır.
Bunun gözü sürekli koladaydı. Ben kola dökeceğim diyordu, tamam mı?
Bu arada bu bardaklar isim mi yazılmış?
Bu arada kola bu.
Ömer abi bu bardakları boylarımıza göre mi hazırladınız?
Bir saniye isimleri çek bu arada herkes. Hayır hayır. <laughs> İsimler Bünyamin, Ömer ve Eyüp. Şimdi <laughs> Eyüp'ün içeceğini hazırlayalım.
Orta fare.
Bu kola dökecekti zaten her türlü. Biz öncesinden bence süt dökelim. Ne diyorsun?
Tamam, süt dökelim.
Bana en iyisi siz kolayı ya da meyve suyu var bunun.
Tamam, süt dökelim.
Yok yok yok, tek ürün dolduracağım. Tek ürün, tek ürün.
Bunun
Tamam, bunu koy, limonu koy.
Tek ürün.
Abi.
Aa sakarlı. Ömer abi tek ürün doldurman gerekiyor.
Tamam, tek ürün.
Hepsine şey.
Bütün <laughs> çekirdekleri de gitti.
Ömer abi yeter, orada size bir şey kalmıyor.
Yok. Vitamini çekirdeğinde.
Tamam.
Heh.
İlk ürün Ömer abi kabuğunu attı.
Tamam, bir şey olmaz, kalsın içinde.
Tamam bırak, vitamini orada zaten.
Tamam, soru Ömer abiye gelsin.
Ömer soru senin.
Ben de abi.
Dalında asılı, yumuşacık ve tatlı, yediğinde doyurur, içinde bir avuç darı.
Cennet hurması.
Bilemedi. İncir.
İyi bilem. Bünyamin şimdi ne yapıyoruz Ömer abiye? Enerji içeceğimiz var, süt var.
O enerji içeceğini seviyor. <laughs> Onu hiç dökme. Süt dökelim.
Tamam zaten sonuna karışacak.
Süt dökelim.
Süt mü dökelim?
Sütle bulaşacak olan hangi içecek olursa olsun zehirler Ömer abi. <laughs>
Yakından gel göster sütü dökerken. Bırak bırak.
Tamam. Ne yapıyorsun? Yeter, fazla koyma. Hepsinden azar azar koyalım.
Ömer abi senin ismin niye yandırıyor böyle? Bünyamin.
Ama su faydalı.
Tamam daha karışacak.
İşte o da gelirse zehirlenirse, şalgam gelirse, şalgam gelirse.
Bünyamin sırası.
Bünyamin, senin sorun geliyor.
Tamam.
Olsun.
İki bacaklı, tüylü bir kavga ustası, sabahları horul horul öter. Kimdir bu savaşçı?
Horoz.
Orası
O
Oo, horul horul
işte.
yüzden onu atmadım
ne?
İşte bilemedi bir saniye.
işte.
Şimdi hayır, öyle bir şey yok.
Bu
İlk
Hayır bildi, hayır
Hayır. Benim
baştaki soruyu bilemem.
bildi, hayır bildi, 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 bildi Eyüp.
sorum soru değil. Hayır. Oturur musun? Otur, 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 otur.
Tamam bir saniye.
Bırak onu.
Bildi, bildi.
Ben o seçeceğini biliyorum. Ayran seçecek. Sabahtan beridir
Sabahtan beri yemin ediyorum var ya.
Milli içeceğimiz.
Midesi ekşimiş bir de.
Sabahtan beri gözü şu içecekteydi. Al.
Milli içkimiz.
Evet, bizim milli içkimiz ayrandır. Müsaade ederseniz ben şöyle şuradan birkaç yudum alayım.
Şimdi ben ona zehir edeceğim onu.
Çabuk. Sen bak.
Şöyle. Ya Çok büyük bir bardak ama bu.
Bir saniye.
Tamam az döksen. Tamam yeter.
Bence hepsini yükle.
Yok yok yok.
Ya yok yok.
Oo, oo, oo.
Bu abi şey oyunu bozuyor ama ha.
Tamam.
Ben de şimdi kalkıp
Bak yemin ediyorum sabahtan beridir gözü bunda zaten.
Eyüp senin sorun geliyor.
Benim sıram benim sıram. Ama bize de kolay gelsin.
Tamam, sana da kolay gelecek. Hazır mısın?
Evet.
Geceyi aydınlatır, rüyada dosttur, uykuya dalmak için en yakın dostundur.
Ay, Ay var.
Hayır. Geceyi aydınlatır, rüyada dosttur, uykuya dalmak için en yakın dosttur.
Yastık mı?
Yastık, bravo.
Şimdi benim limon geldi.
Hangisi
Limonun üstüne ne güzel gider.
Süt.
Hayır.
Bence süt.
Bilerek dedim koymasın.
Enerji içeceği.
Enerji içeceği mi gider limon?
Bence.
Bence de asitli içecek.
Ama sen niye fikir veriyorsun?
Ama İbrahim abi tüyo veriyor ona.
Asitli içecek kola koyayım o zaman.
Sen bilmiyor musun biz kasti şey
Tamam bir saniye.
Öyle mi?
diyoruz, süt
Ya.
Kola daha iyi gitmez mi?
diyoruz.
Gider.
Gider gider, kola gider.
Onun da gözü koladaydı.
Asitlinin üstüne şöyle.
Yemin ederim manyak bu çocuk ya.
Oh.
Burada gazoz varken Ömer abi zaten asitli olduğu için limonla gazoz olurdu.
Tamam yeter yeter. Ya ne diyor bu ya? Allah için ya.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Başarısız.
Evet Ömer abiye geçiyorum.
İbrahim Bey bu arada bunlar sürekli kattığı içecekleri sonradan içiyorlar.
Sen de iç.
Yo öyle bir şey yok. Yasak bu arada.
Ömer, üzgünüm.
Sıkıntı yok abi.
<laughs> Ömer abi sen bizden yaşça büyüksün. Sana zor sorulması gerekiyor.
Denk geliyor, öyle diyelim. Ben sırayla gidiyorum arkadaşlar bu arada. Bir dalda iki meyve. Birisi gelir, birisi gider eve. Ekle ekle.
Eyüp.
Ekle. 20 tane cevap verse bulamaz.
Bir saniye, bir saniye.
20 tane.
Tamam, pes.
Terazi.
Dur, benim kararımı almadan dökme.
Ömer abi ne eklemişti? Ömer abi ne eklemiş?
Süt değil mi?
Süt.
Şalgam.
Yok.
Şalgam mı?
Allah aşkına bunu dök.
Tamam şalgam ekle.
Tamam.
Ömer abi bugün sen kusacaksın. Çabuk.
Sana baksana bozulmuş mu? Ömer abi bu ürünleri nereden getirdiniz?
Ekle. Ekle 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 tamam.
Tamam yeter yeter yeter. Sana yemin ederim iki tane sevdiği ürünü kattılar biliyor musun?
Bardakları nereden getirdin?
Ciddi misin?
Yemin ederim şalgamı da seviyor, şey sütü de seviyor.
Tamam ikisi karışınca sen göreceksin birazdan neyi sevdiğini neyi sevmediğini.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tamam Bünyamin sırası.
Bardaklar şahane.
Bünyamin. Her gün yeniden doğar ama hiç büyümez.
Güneş.
Evet.
Tamam. Ayran döktük, şimdi ne dökeceğiz onu düşünüyorum.
Gene ay, boş ver ya da ne bileyim.
Gene ayran doğru söylüyor.
Ben ne yaptım ya?
<laughs> Sen kimden yanasın? Evet Eyüp, sıra sende.
Bünyamin yok yok, ayran yok, yeter içiyorsun. İki tane ayranımız kaldı.
Sanki sen kola içmedin.
Yok, benden böyle bir hareket gördün mü?
Evet.
Tamam.
Neyse sor abi.
<laughs> Hiç huyum değildir bu arada.
Eyüp, sorun geliyor. Havada uçar, kanadı yok. Damda oturur, evi yok.
Kar ne alakası var ya?
Ömer abi sen niye uçurtma dedin bana?
Havada uçar, kanadı yok. Damda oturur, evi yok.
Kar ne alaka ya?
Kar yerde tutuyor, uçmuyor.
Ama düşününce mantıklı.
Evet şimdi benim sıra. Evet bunu da şeyin içelim.
Hayır.
Bir dakika, ona ne koyduk? Kola bir de limon mu koyduk?
Bence Sprite koyalım.
Hayır abi, hepsi asitli oldu.
Bence de Sprite koyalım.
O zaman Sprite koyalım.
Abi ayran dökelim. Onlar hepsi asitli, kötü içecek olmadı ona. Sen bilirsin. Ona kötü içecek olmadı ama sen bilirsin. Hani ortak karar alacaktık, ayran dökelim.
Ayran dökelim.
Tamam ver ben dökeyim. Ver ben kendi elimle.
Hayır hayır.
Burada kalmıştı bir şeydi.
Tamam ver ben bunu dökeyim.
Hayır bir saniye bekle.
Tamam yeter, döktü yeter.
Yok.
Ya dök.
Karışamaz.
Bu ne ya?
Oh mis. Mis mis.
Baksanıza.
<laughs>
Ömer abininkine bakın.
Vallahi benimki güzel.
<laughs> Abi burada şey olmaz değil mi?
Vallahi benimki güzel. Yemin ederim benimki çok güzel.
Bünyamin'e bir şey yapmamız gerekiyor artık.
Ömer
Her full süt oldu.
Yapacağız.
abi burada şey olmaz değil mi? Hani videolarda gösteriyor, patlıyordu, aynen köpük çıkıyordu. O tarz şey
Yok yok olmaz ya.
Ne diyor bu?
olmaz değil mi?
Bunu üşeniyorum bunu dinlemeye ya.
Kimde? Ömer sende galiba.
<laughs> Yemin ederim ben de.
Sende
Ne oldu?
Evet bende.
galiba Ömer. Sorun geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Gelir geçer sahilden, tuzlu suyu taşır içinden.
Dalga.
Bravo.
Bu soruyu sormuştuk ama biz geçen sefer.
Oo.
Ben niye kalktım?
Bilmiyorum ki.
Ömer abi süt ekliyor geri.
Ya dur.
Niye böyle bir şey yaptın?
Vazgeçti.
Ayran döktü.
Evet.
Ayranımız kalmadı.
Son bir tane kaldı. Onu da şey yapmayın yani.
Çok güzel oldu lan, boş bir içecek çıktı ortaya.
Şimdi sıra Bünyamin'de.
Hazır mısın Bünyamin?
Hazırım.
Sesleri toplar, hiç kaçmaz. İki tane var, biri sağda, biri solda. Bak iki.
Tokmak değil değil mi?
Değil.
Tamam bilmiyorum. Yeter yeter, ne yapacağız?
Ya ben karar vermedim ama bak şundan dökecektik. Bunu sevmiyor.
Abi biz ortak karar dedik, bu hiç dinlemiyor ki.
Nasıl sevmiyor abi? Enerji içeceği sevmiyor mu bu?
Sevmiyor. Allah için ayranın içine.
Ayranın üstüne ne gider?
Ya bak benimkinin aynısı oldu zaten ya.
Tamam yapacağız. Tamam yapacağız, halledeceğiz. Daha çok var.
Biz hani ortak karar alacağız dedik?
Sen niye gaza geliyorsun sürekli?
Tamam sıra bende.
Sürekli gaza geliyor ya.
Bu arada kulaktı cevap. Hı hı. Hazır mısın Eyüp?
Evet.
Ormanda yürür, toz toprak saçar. Kocaman gövdesiyle her yeri aşar.
Ayı mı?
Kulakları açar, burnu uzun uzun
Hayır, Bünyamin.
<laughs> Bünyamin ayı.
sarkar. Değil.
Ayı değil mi?
Değil.
Bünyamin de dedi ki.
Evet. Ormanda yürür, toz toprak saçar, kocaman gövdesiyle her yere açar, kulakları uçar, burnu uzun uzun sarkar.
Fil. Tabi.
<laughs> Yani.
<laughs> Yani.
Kendini hazırlamıştım.
Şimdi asitli içecek daha ekleyelim buna. Sprite. Benim full asitli oldu.
Tamam yeter yeter.
Mide fesatlığı geçirecek asitten.
Bu arada bak bak. Bir de bence de salaklık burada beni küçümsediler.
Ben salaklık yaptım bu arada. Bunu bitirmem gerekiyor çünkü. <laughs>
Halbuki en çok karda olan kişi benim.
En matkabı sensin şu anda.
Evet.
Yeter, benimkimi artık azar azar dökeceğim.
Biz bunu bitirmek zorundayız.
Bünyamin'inki niye bu kadar az?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim karnım büyük ona göre. Sen mide fesatlığı geçireceksin bugün.
Yok.
Hepsi asit oldu.
Devam edelim.
Öyle görünüyor.
Benim sorum.
Soru Ömer'de.
Evet.
Küçük bir kutu içinde dünyaları saklar. Seslerle dolu ama insan değil. Elden ele dolaşır, bilgiye ulaştırır.
Kar küresi mi?
Yok dur. Neydi bunun içinde?
Ne dökelim
Telefon.
Dur.
Bünyamin, çeksene elini. Ömer abi.
Bunun içinde ne vardı? Şalgam vardı.
Yo yo, ayranla enerji içeceği vardı.
Yok, enerji içeceği açılmamış bile.
Evet doğru.
Ha, evet.
Açalım mı?
Ve açın.
Bence siftahını yapalım.
Süt mü koysaydın? Ya da süt var mıydı içinde?
İstiyorsan süt.
Süt.
Yok, süt ekledik.
Tamam bu olsun. Bu olsun.
Çok güzel bir içecek oldu, haberleri yok. Bak vallahi bunların haberleri. Çok güzel bir şey yaptım ben.
Ama ne koyabilirdik ki?
Onu sonda göreceğiz.
Sonunda görelim.
Bünyamin hazır mısın? Bunu da bileceksin tahminimce. Dışı var, içi yok. Dayak yer, suçu yok.
Bunu çok basit.
Dışı var, içi yok.
Çok dayak yer, suçu yok.
Maymun.
Bünyamin.
Dışı var, içi yok.
Dayak yer, suçu yok.
<laughs> Dışı var, içi yok.
3, 4, 5, 6.
1, 2. Dışı var, içi yok. Dayak yer, suçu yok.
Ekle Ömer abi.
Ne?
Davul. Az önce davul davul dedin.
Bir saniye.
Tamam.
Davula gelince durdun.
Ama çok gerek yok.
Tamam.
Tamam.
İki tane içecek döktü bana.
Tamam yeter.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok.
O zaman sen gelecek sefer de bir şey dökmeyelim.
Otur. Yok. Ay bak ne yaptın ya.
Tamam bak rica ediyorum bak dağıtmayın.
Kabul etmiyorum ben.
Tamam bak oyunu bozmayın.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Oyunu bozmayın.
<laughs> Kendi bardağını kapatıyor.
<laughs> Güven sıfır.
<laughs> Tamam yeter. Otur yerine.
Bak oturun oturun. Bak rica ediyorum.
Yo, oraya koy, oraya koy. Otur, otur.
Oraya bırak.
Bir daha böyle yapma.
Tamam.
Hadi.
Hangi sayı kendiyle çarpıldığında kendini verir?
Bir.
1.
Bir saniye ama Bünyamin mahvetti benim içeceğimi ya. Benim ne güzel gidiyordu.
Sen de benim içeceğimi mahvettin.
Bu arada yarısını bana döktün sen içeceğini.
Tamam hadi sen dök.
Ben tekrardan kola mı dökeyim ne yapayım?
Evet.
Sprite dökeyim ya da öncesinden Sprite döktüm.
Sprite dök.
Bugün mide fesadı geçirecek.
Yemin ederim leş gibi. Yemin ederim leş gibi kokuyor.
Aa.
<laughs>
Vallahi leş gibi kokuyor.
Full gazlı içecek oldu.
Evet.
Bunu hiç eklemedik. Öncelikle şöyle.
Bekle, bugün akşam hastaneye kaldırılacaksın her türlü.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Araba da yok.
Bari beni alsınlar ya. Ne?
<laughs> Araba da yok.
<laughs> Araba da yok. Ambulans gelir.
Tamam şöyle çıkar çıkar peti çıkar öyle sık.
Tamam yeter.
Sana bir şey söyleyeyim, şu ana kadar en iyisi senin.
Çok salak bir çocuk ya. Hepsini döküyor ya.
Biliyorum. Bunlar haberleri yok.
Ömer abi.
<laughs> Hiçbir şey katmak istemiyorlar baksana.
Evet.
Tamam kalsın orada bardağın.
Tamam Ömer abi ekle. Koy.
Kalsın orada bardağın.
Geri geri.
Soruyorum. Gün doğduğunda açar, geceleri tekrar solarım. Kuşlar uçar üstümden, bulutlar geçer üstümden. Gökyüzü.
Bitti. Yok, son cevabını verdin.
Çeker misin?
Ömer abi.
Abi gökyüzünde bulutlu uçuyor.
Rica ediyorum.
Gökyüzü ne alakası?
Ne bulutlar geçer üstünden, gökyüzünden.
Tamam.
Lütfen çek.
Hayır.
Ama durur musun? Biz istediğimiz karışımı dökeceğiz.
Hayır, kendi içeceğini sen niye eksiltiyorsun?
Tamam. Bünyamin niye öyle yaptı?
Ben kendi karışımdan
Ömer abi
Hayır ama kendi
dökmeseydim.
ekleyebilir miyim?
içeceğini eksiltmiş oluyor İbrahim abi.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Ömer abi ne ekleyelim?
Bence sen de kendi karışımdan eklemen lazım.
Hayır bak şimdi senin eklemen lazım ha.
Tamam, bizim kararımızdır.
Tamam.
Sen
Tamam
Tamam ne ekleyelim?
eklesene.
bir tane ekle.
Kendi karışımdan ekle. Hep bize
Hayır bak.
Hayır,
çok kötü dedi.
Bu kez kendi
hayır, hayır, hayır,
Tamam.
ürünlerini eksiltmiş oluyorlar.
hayır, hayır, hayır.
Ne ekleyeyim? Gazlı içecek mi ekleyeyim?
Gazlı içecek ekle.
Sana ne? <laughs> Şişecek diyor.
Tamam teşekkür ederim.
En kötüsü bizim oldu demişti.
Evet.
Şu an sana da geldi.
Tamam, Bünyamin'in de sıra.
Geç. Ama bak Bünyamin bayağı azalttı ha.
Ama ona bakarsan benim kabım büyük.
Bünyamin'in çok az, sonuncusunu dolduracağız. Yok yok, yine de baksana benim kime.
Ama bak bir saniye oturur musun? Bir saniye oturun, bir şey söyleyeceğim. Bak rica ediyorum, bundan sonra bir video çektiğimiz zaman birbirimize karşı olan güvenimiz olsun. Bu bir. İkincisi bak mesela.
Sen bize güvenmiyor musun abi?
Yok.
<laughs> Güvenimiz olsun diyene bak.
Ömer, sen bize o güveni versen biz sana veririz zaten.
Bak ben bir her zaman hile hurda peşinde değilim ama İbrahim abi bunlar sürekli hile hurda peşindeler.
Güvenimiz olsun diyene bak.
Çok ayıp ediyorsun ya, ne zaman gördün öyle bir şey biz?
Eyüp öyle, Eyüp öyle. Her videoda Eyüp öyle yapmıyor mu?
Galiba falaka zamanınız geldi sizin.
Bence de falaka zamanımız geldi.
Bünyamin, hazır mısın?
Selamdır. Evet.
Gökyüzünde uçar, denizlerde yüzer, kuyruğunda fener,
Tamam hadi.
Ben anlamadım soruyu baştan alayım.
geceyi aydınlatır.
Tamam bir saniye.
O.
Soruyu...
Bitti. Çek.
Yaklaştır ama deniz feneri.
Ne yapalım Ömer abi?
Deniz Feneri. Ama benim 3 hakkım vardı.
Şal.
2 hak.
Yok, zaten süren bitti. Sabaha kadar mı
Süren gitti.
Hep hile yapıyorlar.
bekleyeceğiz?
Hep. 3 hakkı 2 hakka indiriyorlar.
Emin misin Ömer abi doldur. Tamam tamam, ben öyle bir şey
Tamam.
Tamam bitti.
Herkes göstersin.
Ömer abi doldursana, niye bu kadar az oldu?
Arkadaşlar, herkes şimdi gösteriyor buraya bardaklarını.
Kendi içeceğini içecek herkes.
Koy. Koy.
Ama baksana benim kime.
Bırak.
Ben bunu nasıl bitireyim?
Kimse müdahale etmiyor.
Ben bunun yarısına kadar içtim.
Arkadaşlar kimse müdahale etmiyor.
Ama şöyle bir şey var. Boy farkına bakar mısınız?
Arkadaşlar kimse müdahale etmiyor.
Ama Bünyamin seninki ince, gövdesi ince seninkinin, benimkimin geniştir baksana.
Sırayla içelim. Sırayla içelim.
Hadi hep beraber için hadi.
Tamam Ömer abi başlasın.
Hadi. 3, 2, 1 iç. Of. Nasıl? <laughs>
Çok kötü.
Yemin ederim.
Eyüp'ün en kötüsü bence.
Yemin ederim var ya beyler direkt böyle mideme vuruyor.
Ben bunu nasıl bitireyim?
Sonunda ne eklemişlerdi? Sprite eklemişlerdi değil mi?
Ağzıma kabuk giriyor.
Çok kötü ölüyor şalamı biliyor musun?
Bu arada benimkinin tadı güzel valla. Full asitli oldu ki limondur, koladır, sprite'tir.
Ciddi misin?
Süt eklediler, o da güzel tat kattı.
Vay bravo.
Fena değildi.
Enerji patlaması.
Vallahi. Yemin ederim fena değildi. Cidden fena değildi.
Ben bunu içemiyorum, çok büyük bardak.
Sadece karışık olduğundan dolayı farklı tat alıyordum. Ama yani fena değildi, iyiydi. Şuna bak. Logar gibi.
Çok şükür.
Valla bunu içmek zorunda, sen de içmek. Bak ben tek parça içtim. Böyle parça parça içerseniz içemezsiniz.
Ömer abi çok büyük.
Ne? Ne yapayım?
İçemiyorum.
O senin sorunun. <laughs> Sen içmek zorundasın.
İçeceğim mi abi?
Yok.
Bünyamin. Belki gözünüz kalmıştır. Valla.
Şifa olsun.
Ama yemin ederim var ya İbrahim abi, ben şey yaptım ya. Son bir ayran kalmış, ben zehirlenmeyeyim. <laughs>
Bana ayran
Emin ol zehirlenirsin.
Biz nasıl midesiziz ya? Ben bunu fark ettim şu an ha.
Biz niye hep böyle çirkefili, böyle sıkıntılı videolar çekiyoruz abi?
Şu an ben bunu çok zor içiyorum.
Hı?
<laughs> Bilmiyorum.
Niye? <laughs>
Bir ağzını temizle sonra konuş.
Biz neden böyle sürekli sıkıntılı videolar çekiyoruz? Bir günde böyle adam akıllı bir yarışma mesela çekelim.
Yemin ederim bu çok kötü ya.
Mesela atıyorum bir şey başaran bir şey kazansın mesela. Niye sürekli sıkıntılar, böyle sıkıntılı videolar çekiyoruz?
Mesela Ömer abi bize iPhone verecek.
Evet. Vereceğim. <laughs> Vallahi vereceğim. <laughs>
Bu arada bakın en çok içecek attığımız kişi benim şu an sona yaklaşıyorum.
Yok cidden biz bir sonraki videolarımızda yani böyle bir yarışma olsun mesela. Kazanan bir ödül kazansın. Atıyorum o yarışmada başarılı olan.
Bünyamin içemiyor gibi.
Sen de sanki sen çok içebiliyorsun.
Midem bulandı.
Sen de içemiyorsun.
Kapı çıktı ya.
Yemin ederim var ya bunların kokusu leş gibi yemin ederim.
Ay, yemin ederim bunu tadı çok. <laughs> Ömer abi sen hala karışım yapmaya çalışıyorsun.
Yok ben sağlıklı şeyler içiyorum ki
Bu arada şimdi içiyoruz da.
Ayran, süt.
midemi temizleyeyim diye yapıyorum.
Oo, ben bunu içemeyeceğim.
İçemeyeceğim diye bir şey mi var?
İçeceğim. Bak ben buradan buraya kadar içtim ben.
İçemezsem
İçemezsen,
Ay öyle bir şey yok.
çok kötü. Midemi ağrıttı.
dur içemezsen saçını kazıtacağım. Nasıl?
İç bakalım. Kaşını da kazıtacağız.
Ev istersen sen içme, senin saçını kazıtalım. Hakikaten biz ilk başta
İçti bile. İçti.
Bir şey mi dedin abi?
Yok.
<laughs>
Başka bir ceza verin, kabul ederim. Bak çok az kalmış ha.
Tamam, saçını kazıtmayacağız, kaşlarını kazıtacağız.
Yo hayır, o da olmaz.
Hayır.
Ya böyle kalıcı bir şey olmasın.
Başka şeylerini kazıtacağız. Kökünden keselim. Kediye atalım.
Lazım bana.
Tamam bunu içme.
Bitirmeyecek galiba.
Bozuk.
Hı?
Bunu içme, bozuk peynir suyu iç.
Bitirmeyecek galiba.
Hayır, daha kötü. Oo, bu çok kötü, benim midemi ağrıttı. Sen hala karışım yapıyorsun.
İçtikten sonra açıklama yaparsın bitirdi diye Eyüp artık.
Ben bu gece kusmaya oynuyorum beyler.
Yemin ederim bu gerçekten midesiz ya.
Ne kim ben mi? Ne olmuş ki?
Hadi rica ederim.
Bünyamin artık yeter.
İç artık bitirelim hadi.
Çok uzadı video.
Aynen. Tek parça iç.
Oha, bir bardak çıktı.
Tamam çabuk.
Tamam tek parça iç.
Tek de bitti.
Dik. Dik. Evet.
Ay.
Ben içmiyorum.
Bünyamin kusmaya gidiyor diye sanki.
Şu kadar.
Bünyamin'i çek.
Gerçekten artık böyle videolar çekmeyelim ya.
Ömer abi yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Şu çocuk kustu zaten 2 saat boyunca kustu.
Yarışma videoları çekelim. Cezalı bir şeyleri çekelim.
Niye işkence?
Ödüllü çekelim.
Niye bu senin aklına geldi?
Böyle
Bu tür oyunlar senin aklına geliyor zaten.
<laughs> benim aklıma iyi bir şey gelmiyor ki.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Sizin istediğiniz hangi video varsa yorum kısmına yazın.
Bu her şey.
Hemen onu videolara dökelim.
Arkadaşlar bu sizin için bu haldeyiz şu an. Büyük ihtimal akşam da hastanelik olacağız. Araba da yok. <laughs>
Benim rengim değişti ya ama gerçekten.
Neyse.
Videoyu burada kapatıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.